Arkadaşlar herkese merhabalar. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Umuyorum ki sağlığınız yerindedir. Enerjiniz ve keyfiniz yerindedir efendim. Şimdiki açılımımızda yine 5 kartlı açılım yapacağım. Aklımdaki kişinin duyguları, durumu, düşünceleri neler? Buna dair cevaplar almaya çalışacağım. Abone olanlar için niyetlerimi alıyorum. Zamansız bir zaman için niyetlerimi alıyorum. Zamansız zaman derken kim ne zaman bu videoya, bu açılıma denk gelirse o andan itibaren geçerli olmasını ve bir farkındalık yaratmasını temenni ediyorum. Kartlarımızı karıştıralım ve seçelim. Kartları karıştırırken sıkılırsanız biraz ileriye sarabilirsiniz. Birazcık böyle eril dişilin de yanından geçecek olabiliriz arkadaşlar. Bir bakalım bakalım neler gelecek. Düşündüğüm insan, aklımdaki insan benimle alakalı neler düşünüyor? En derindeki düşünceleri neler? Düşündüğüm insanın duygusunda, düşüncesinde neler var? En derinde benimle ilgili ne barındırıyor? Benimle ilgili en derin düşünceleri neler? Benimle ilgili derken sizi kastediyorum arkadaşlar. Bütün soruları sizin yerinize soruyorum. Yine buradaki iki destemden de kart seçmeye devam edeceğim. Önce şu seçtiklerimi bir açalım bakalım. Bu insan kızgın enerjilerde arkadaşlar. Sanki bir öfkesi var ve öfkeyle kalkıp size doğru gelişi var arkadaşlar. Ve sanki çok uyumlu değil. Yani zihinsel anlamda, duygusal anlamda, hatta ve hatta fiziksel anlamda da çok uyumlu değil. Yani sanki kalbi bir şey söylüyor, kafası başka bir şey söylüyor, elleri başka bir şey yapıyor. Kararsızlıkları var arkadaşlar. Aslına bakarsanız bu insanın öfkesi hani size karşı da olmuş olabilir. Kendi içindeki bu dengeyi yakalayamamasından, kararsızlığından kaynaklı da olabilir sevgili dostlar. Ve bu insan Aranızda bir haberleşme olacak, bir iletişim olacak büyük ihtimalle. Huzursuz, gece uykularından uyanıyor sanki, gece uykusuzlukları yaşıyor, belki kabuslar görerek uyanıyor ve yaşadığı bu kararsızlıkla alakalı aslında sanki başkaca fırsatlar da var ama o kendi yaşadığı bu kararsızlık içerisinde boğulurken aslında fırsatları da göremiyor gibi arkadaşlar burada ve bir sanki beklenmedik bir şey açığa çıkmış ya da çıkacak gibi ve burada olumsuz zamanların, yani olumsuz bir takım zamanlardan geçilmiş. Hani burada beklenmedik bir durum ortaya çıkmış ya da çıkacak diyorum ya, yani sanki burada çıkmış da bu insan böyle olumsuz zamanlardan geçiyor gibi, ilişkiniz de olumsuz zamanlardan geçiyor gibi arkadaşlar. Ancak burada ailevi mevzular da söz konusu olabilir. Şayet bu insanla aileyseniz, evliyseniz bir düzen değişikliği gündeminizde olabilir. Başka bir yere gitmek gündeminizde olabilir. Ya da evli değilseniz bu insanın sizinle bir yuva kurma isteği olabilir ve bununla dair bir harekete geçecek olabilir arkadaşlar. Ve burada sanki bolluk bereket kapılarının açılması söz konusu ve burada arkadaşlar bu insan sanki size bağımlı. Bu insan sanki size bağımlı ve istese de o bağları kopartamıyor gibi ve burada bir şeyin üzüntüsünü yaşıyor. Yani burada belki de sizden beklediğini alamayıp, hani burada dedim ya, evli değilseniz mesela bir aile kurma isteği de olabilir dedim mesela. Belki de siz onunla aynı yerden bakmıyorsunuz olaya ve bu da kendisini üzecek olabilir arkadaşlar. Huzursuz bu insan yani. Huzursuz ve ya aileyle alakalı bir problemi var. Size karşı da bir kızgınlığı var. Kendi içinde de dediğim gibi kafası başka bir şey söylüyor, kalbi başka bir şey söylüyor ama fiziken hareket olarak başka bir şey yapıyor mesela. Kararsızlıkları var, huzursuz. Aranızda bir iletişim olacak. Sanki beklenmeyen bir şey yaşandı, yaşanacak gibi burada. Olumsuz dönemlerden geçilmiş, aile içi mevzular var. Evliyseniz hani sizin zaten işte dediğim gibi bir takım mevzularınız var ve bir düzen değişikliği olabilir. Evli değilseniz yuva kurma, aile kurma isteği olabilir sizinle birlikte. Ama burada aynı zamanda da bu insanın çalıştırmış olduğu bir bağımlılık var ve beklediğini alamamaktan kaynaklı olarak sanki üzüntüsü de var ve burada yine bu insan kaçırdığı fırsatlar var arkadaşlar. Bir takım fırsatları sanki kaçırıyor gibi, başka şeylere takıldığı için kendisine sunulanı göremiyor. Şurada bir şeye bakmak istiyorum. Akabinde hemen bir kahvemden bir yudum almak istiyorum ve sonra desteden kart seçip devam edeceğiz. Burada kendisine karşı da acımasız olan bir insan var arkadaşlar. Kendisine çok eziyet ediyor bu insan.
Bakın. Burada hatta şöyle de olmuş olabilir. Yani bu ilişki bitmiş, bu ilişkinin bitmiş olmasından dolayı da bu insan kızgınlıkla size geliyor olabilir, tamam mı? Hani dedim ya, böyle bir öfke enerjisiyle gelmek var çünkü burada. Hem içinde duyduğu önlenemez istekler var, kopartamadığı bağlar var. Bir iletişim hali, değerlendirilemeyen fırsatlar, görülemeyen fırsatlar var. Yalnız şurada aslında durum hani sandığı kadar da kötü değil. Hani bolluk, bereket enerjisi de var arkadaşlar. Ama sizinle olan durumdan dolayı bu insan üzgün. <clears throat> Üzgün, huzursuz. Sanki bir şey gerçekleşmiş ve ne düşünüyor? Duygusunda, düşüncesinde neler var? Şöyle açalım bakalım. Yani bu insan sizin tarafınızdan fark edilmek istiyor. Daha ya da hani onu önemsiyorsanız bile mesela o onun için yeterli gelmemiş. Daha çok önemsenmek istiyor. Daha çok benim farkımda olunsun istiyor arkadaşlar. Ve dediğim gibi hani onun göremediği şeyler var. Sanki hani başına bela olmuş olan bir şeyin aslında arkasında bir lütuf barındırıyor burada. Geçmişe bir takılma hali var, anı yaşayamamak var. İşte çok odağı yanlış yerde, bu insanın odağı yanlış yerde ve ailesinin söylediklerini çok önemsiyor olabilir. Hatta bu yüzden de aranızda problemler çıkmış olabilir. Ailesinin müdahalesiyle ya da ailesinin onu etkiliyor olmasıyla birlikte kararsızlıklar yaşıyor olabilir arkadaşlar. Benimle ilgili duygusunda, düşüncesinde neler var? Bakın burada hemen hani dedim ya sizin tarafınızdan fark edilmek istiyor. Eğer fark ediliyorsa da o onun için yeterli değil, daha fazlasını istiyor dedim. Hemen altında da gözü doymayan diye bir kart açıldı arkadaşlar. O anlamda doyumsuz bu insan. Yani daha çok istiyor, daha çok ilgi, daha çok sevgi, daha çok fark edilmek. Belki maharetlerinin işte hani daha ön planda olmasını, övülmek, yani alkışlanmak isteyen bir insan var arkadaşlar burada. Ve bunun yani sizin tarafınızdan olmasını istiyor. Sizin tarafınızdan alkışlanmak isteyen, sanki böyle gözünüze girmek isteyen bir insan var arkadaşlar. Yani biraz böyle pohpohlanmak isteyen birisi var.
Ve burada hani sanki böyle öncesinde olumsuz, ya burada uygunsuz bir durum var. Beklenmedik bir şey açığa çıkmış ya da uygunsuz yakalanmak ya da işte zamansız, hani belki sonrasında size söyleyeceği bir şey vardı. Siz ama ondan önce öğrendiniz mesela. Bu hani öncesinde sanki böyle çok kötü bir şeymiş gibi gözükmüş olabilir. Ama sanki bu iki taraf için de aslında sonrasında hayırlı şeyler getirecek bir durum. Yani ve onun da bunu anlaması var arkadaşlar. Onun da bunu anlaması var ama bu insan bir yıkım yaşıyor. Çok üzüntü yaşıyor ve yaşadığı bu üzüntüyle, kızgınlıkla alternatifleri değerlendiremiyor diyebilirim. Ve odağı yanlış yerde, odağının yanlış yerde olduğunu söyleyebilirim sevgili dostlar. Ve konuşturma kartlarımızdan çekelim. Şu kahveden yine bir yudum alayım. <clears throat> Şimdi dinleyen eriller için çekeceğim bu kartı. Dişil ne söylüyor diye soruyorum. Sevgili dişil, erile ne söylemek istersin? Hatta şöyle yapalım, şöyle çekmek istiyorum. Seni eyleme geçirmek için ufak tefek oyunlarımla kıskandırmak hoşuma gidiyor diyor. Aslında içimdeki kız çocuğu sevilmek istiyor. Sev beni diyor. Ya burada iki tarafında sevgiye karşı bir ihtiyacı var. Daha doğrusu aslında bakarsanız şöyle. Şimdi dişilin aslında böyle daha masumhane şekilde hani böyle sevgiye, şefkate ihtiyacı var buradaki dişilin. Ama buradaki erilin de sanki böyle hani erilin bu fark edilme ihtiyacı daha çok hani onun güzel yönlerini övmek yönünde. Ne bileyim işte işini mi översiniz, karakterini mi översiniz, işte sen şöylesin, sen böylesin, hadi be yürü civanım gibi yani bu tarz bir sevgi ihtiyacı. Yani buna da aslında çok sevgi ihtiyacı diyemeyiz. Hani o biraz alkışlanmak istiyor. Onun biraz alkışlanma ihtiyacı var. Dişilin de sevilmeye ihtiyacı var. İki taraf da burada birazcık elini korkak alıştırıyor gibi. Tutku var arkadaşlar arada ve dişil diyor ki benimle olduğundaki tutkulu halini seviyorum diyor ve bir başkasına bu tutkuyu gösterebilme ihtimalin bile hani beni mahvediyor, beni sevdiğine inanmak istiyorum diyor. Burada sanki dişiller erile çok fazla güvenmiyor. Yani sanki şüpheleri var arkadaşlar ve ama diyor ki hani ben sana inanmak istiyorum diyor. Yani gözüm kapalı sana inanmak ve sana güvenmek istiyorum. Ben başka bir şey düşünmek istemiyorum diyor. Yani başka şeyleri düşündüğümde hani o beni çıldırtıyor, beni mahvediyor diyor.
Beni sev diyor dişil. Yani ve bunu göster diyor. Ama buradaki eril şu an, yani hani aklınızdaki insan mesela dinleyen dişiler için söylüyorum. Hani buradaki eril odağı yanlış yerde. Şu an hani böyle çok sevgi, şefkat göstermekten ziyade o hani yani adam kabuslar görüyor. Uyku uyuyamıyor yani. Göremiyor. Önündekini göremiyor arkadaşlar. Ve üzgün aynı zamanda da. Üzgün. Sevgili eril, sen dişile ne söylemek istersin? Sen gidersen ben güneşimi kaybederim. Sanki şuradaki hani beni sev diyor, benim sevgiye ihtiyacım var diyen dişile yani seviyorum ve hani sen gitme diye hani karşılık verdi. Sen benim kendimden kendime yolculuğumsun diyor. Şimdiye kadar var olduğunu bildiğim ama ortaya çıkmayan yönümü görmemi sağladın. Bu benim için çok değerli ve ancak seninleyken hissedebiliyorum diyor. Gitme dedi arkadaşlar. Zaten burada dedim ya hani sanki bitmiş bir ilişki var ve eril onun üzüntüsünü yaşıyor. Ama bu ilişki bitmişse bile mesela aranızda tekrar bir haberleşme olacak arkadaşlar. Ve eril burada dediğim gibi ailevi bir mevzusu var. Ya hani siz onunla evli olup da aranız limoniyse burada sizinle beraber bir düzen değişikliği olabilir. Kendi ailesiyle, kendi anne babasıyla alakalı bir problem olabilir. Dediğim gibi evli değilseniz ve işte ayrılmışsanız bu insan sanki daha ciddi şeyler düşünüyor. Sizinle bir yuva kurma isteği bile olabilir ya da illa hepimiz evlenecek miyiz işte hani yok biz uzağız o düşünceden diyorsanız da ilişkinizdeki bağları daha da derinleştirmek istiyor ve üzgün bir eril var. Hani özetle onu söyleyebiliriz. Benimle ilgili ne düşünüyor dediğimiz zaman üzgün arkadaşlar. Üzgün bir eril var, kızgın bir eril var. Ailesinin söylediklerini önemseyen bir eril var ve fark edilmek istenen bir eril var. Seni arayacağım dedi ve işime gücüme yoğunlaşmışken bile arka planda sürekli seni düşünüyorum. Seni arayacağım ama bu benim için artık kaçamayacağım bir anda olacak. Ne zaman olduğunu ben de bilmiyorum diyor. Ama emin olduğu bir şey varsa o da yani patlama noktasına geleceği ve hani buna dayanamayacağını biliyor yani. Hani bir noktada o şey kırılacak yani. Bir noktada ben buna dayanamayacağım ve hani eninde sonunda arayacağımı biliyorum diyor. Pekala.
Peki biz ne yapmalıyız? Hatta şöyle de soralım. Tamam, bir araya gelir miyiz? Yani çünkü burada sanki evliyseniz de ya ayrılmaya karar vermiş olabilirsiniz. Aranız bayağı bozulmuş olabilir. Evli değilseniz yine dediğim gibi burada bir ayrılık durumu var sanki. O yüzden burada bir soralım bakalım. Tekrar bir araya gelir miyiz? Ya da durumumuz iyileşir mi? Bu insanla ilişkim iyiye gider mi? Soruyu sizin yerinize soruyorum. Hani ilişkim iyiye gider mi derken kendimle ilgili sormuyorum. Bütün soruları sizin yerinize. Çok kart düştü. Açmayacağım. Bu insanla bir araya gelir miyiz? İlişkimiz iyiye gider mi? Bir araya gelir miyiz? Evet arkadaşlar, yani burada biraz kızgın enerjiler olsa da sanki burada bir orta yol bulunacak gibi duruyor. Yani şöyle söyleyelim, %60-65'lerde bir orta yol bulunacak mesajı var. Tabii bir yandan da yine kızgınlık, biraz böyle öfke enerjileri de var. Sanki konuşulması gereken şeyler var burada. Peki. Abone olarak izleyen, dinleyenlere ne söylemek istersin? Bir tavsiye alalım. Melek kartlarımızdan gelsin bakalım. Değişimi kucakla diyor. Bil ki gelecek olan yenilikler herkesin hayrına olacak diyor. Şurada öyle hani bir mesaj daha vardı ki öncesinde hayırsız gördüğün bu durum aslında bir iyilik barındırıyor. Senin hayrına çalışan bir durum var burada diye bir mesaj daha vardı arkadaşlar. Burada da yenilikler herkesin hayrına olacak. Buna güven diyor. Hani şurada demiştim ya, sanki bir şey ortaya çıkmış. Beklenmedik bir zamanda, beklenmedik bir durum, bir yakalama, yakalanma, bir şeyin açığa, bilinmeyen bir şeyin açığa çıkması durumundan bahsetmiştim ama sanki bu hani öncesinde böyle kötü gibi gözükürken aslında hayrınıza çalışan bir durum yaratmış yani. Burada da aynı mesajı veriyor. Şurayı da çekelim. Ve içindeki çocuğa sarıl. Onun şefkate, ilgiye, güzelliklere ihtiyacı var. Ona sevgiyi akıt diyor. Dinleyen dişiller için söylüyorum. Dişil zaten burada dedi ki benim sevilmeye ihtiyacım var dedi. Tabii ki her dişil gibi, hani değil mi? Ne kadar yani ben de bir dişil enerji olduğuma göre ne kadar sevilirsek sevilelim, hani doyamıyoruz yani. Tabii burada şey yok mu? Hani eril sevilmeye ihtiyaç duymuyor mu? Tabii ki eril de sevilmeye ihtiyaç duyuyor ama hani yaratılış olarak yani hani kadın daha çok böyle sevilmeye ihtiyaç duyuyor. Daha çok görmek istiyor daha doğrusu. Ama mesela buradaki yani eril de, hatta erillerde de biraz böyle işte o eril tarafının, o özelliklerinin alkışlanmasına daha çok ihtiyaç duyuyor arkadaşlar. Hani böyle saf sevgiden ziyade alkışlanmaya daha ihtiyaç duyuyorlar diyorum. Yani tabii bunu da buradaki enerjiden yola çıkarak böyle söylüyorum. Hani kendi yorumumdan ziyade. Peki şaman kartlarımızdan da çekelim. Bakalım şaman kartları bize ne söyleyecek? Bilenler biliyor, bu desteği, bu kartları çok seviyorum. Bu destedeki kartların anlamlarını tek tek bilmiyorum. O yüzden buradan birlikte bakıyoruz her seferinde bize neyi duyuruyor diye. Bir de buradan okumak da hoşuma gidiyor aslında. Hani yoksa anlamlarını evet bilebilirim tabii ki ama bu zor bir şey değil ama buradan sanki okuduğum zaman birisi oradan bir cümleyi alırken, hani birinin başka bir cümleye ihtiyacı varken beni dinleyen bir diğer insan aynı metinden başka bir cümleyi direkt kendisine alabiliyor arkadaşlar. Hani sanki mesaj daha doğru gidiyor gibi geliyor bana. Seçelim bakalım. Bir yön gösterir misin? Bir farkındalık yarat, bir ışık yak, ışık. Tabii ya diyelim. Gökyüzünün kalbi kartıyla geldi ve burada 24 rakamıyla geldi. Burada şurada da tekrar eden rakamlar var mı? Ona da bir göz atmak istiyorum ki gözüme çarpan bir durum yok arkadaşlar. Devam ediyorum. Gökyüzünün kalbi size kutsal olan bir şeyi hatırlatır. Kainatla doğrudan bağlantılısınız ve onun saf enerji kanalısınız. Gökyüzünün kalbi tarafından yönlendirilen bir boya fırçası ol, tuval ol, ressam ol. Niyetinizi etik ve net bir şekilde, ya bak şimdi burada da hani yönlendirilmeye açık ol diyor ama hani burada biri tarafından değil, yani ya evren tarafından, sistem tarafından biraz böyle geleni kucaklamaya yönelik. Hani sanki şurada da değişimi kucakla mesajı vardı ya, yine burada da buna değiniyor adeta. Geleni kucaklamak, açık olmaktan, esnek olmaktan bahsediyor ve aynı zamanda da diyor ki niyetinizi etik ve net bir şekilde ortaya koyun ve evrenin ayrıntılarla ilgilenmesine izin verin. Yani sen ayrıntılarla boğulma, detaylarla kendini boğma. Sen bütünü gör, bütüne bak ve ayak uydur, esnek ol, geleni de kucakla yönünde mesajlar var sevgili dostlar. Evet, bu açılımımız bu kadardı. Bu açılımla birlikte gelen abonelerime tekrar, yeni gelen abonelerime tekrar hoş geldiniz diyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese teşekkür ediyorum, dinleyen herkese. Ve bir başka açılımda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın ve sevgiler, saygılar.